Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar isteyen bana arkadaşlar istediği atabilir. Ben de or orada şey yapabilirim arkadaşlar. İsteyen benim benim evime dolaşabilir yani arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın ismi Brawl Stars Emir ve Yusuf yazın. Ay Brawl Stars Emir ve Yusuf yazın arkadaşlar. Orada ma var ya, ma olan benim arkadaşlar. Şimdi bunlar şeydir. Arkadaşlar hangisi benim ya? Belki bu değil arkadaşlar. Ne, ne diyeceğim arkadaşlar, iki dakika. E şimdi arkadaşlar neyi seçeceğim ama ha, arkadaşlar bunu seçeceğiz arkadaşlar. Ben tamamen ev yapmadım arkadaşlar. Ha doğru ya, yapmıştım arkadaşlar. Az size bu al arkadaşlar size bir ev. Ne? Arkadaşlar ne ne yapayım ya? Oha arkadaşlar resmen uçuyorum. Aha, oha oha. Arkadaşlar görmediniz mi ya? Arkadaşlar nerededir evim ya? Ha, buradadır arkadaşlar. E, şimdi bu evdir ya arkadaşlar. Şimdi ben deniz altı yer altı yapamam ama aslında ben neyse ya arkadaşlar ben bunu bırakayım. Arkadaşlar mecburen başka bir yerde ev yapmam lazım. Oha arkadaşlar görmediniz mi? Bu nedir? O mağara mı? Arkadaşlar, arkadaşlar mağara oldu. Şimdi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar burası biraz karanlık, göremiyorum arkadaşlar. Şimdi meşale koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar resmen mağara ya. Arkadaşlar çok tırsıyorum arkadaşlar. Yani korkuyorum arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar resmen. Oha. Kömür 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 kömür. Arkadaşlar burada gizli geçit yok. Neyse neyse ya. Arkadaşlar korkmaya başladım ben. Kılıcımı almak istiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar. İşte yani bunu arkadaşlar ben haritamı oynayamıyorsunuz. Oynayabilirsiniz ama çünkü biz aynı internete bağlamamız lazım ama bağlayamıyoruz. Çünkü mesela siz bizim eve gelseniz tanışsak arkadaşlar olabilir ama olmuyor arkadaşlar şimdi. Neyse arkadaşlar bakalım. Aha bir tane daha mağara arkadaşlar. Yok artık ya. Mağara mı bitmiyor.
Arkadaşlar çok tırsıyorum ya. Lan bu nedir? Aa, yok burada. Ha, bu arada kanalıma abone ve like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Oha arkadaşlar ne ara giriyor ya, nereye giriyor ya bu? Bu mu ya? Arkadaşlar benim kendime bir ev düşündüm ama olmaz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kendime bir ev yapmam lazım arkadaşlar. Acele yani. Hemen çıkan burada acele acele acele. Arkadaşlar şimdi çıktım mı? Evet çıktım arkadaşlar. Biraz uzakta yapayım ki arkadaşlar. Bu mağara yani zombiler falan gelmesin arkadaşlar, burada gece yoktur arkadaşlar. Sadece sabahtır arkadaşlar. Neyse uzaklaştım mı? Evet. Şimdi ben burada bir ev yapayım arkadaşlar. İstersen yer altı mı ev yapayım ya? Ha ha evet aynen yer altı ev yapayım ki. İyi, arkadaşlar yer altı ev yapıyorum arkadaşlar. Bastım mı? Bastım arkadaşlar. Belki arkadaşlar sonra yaptık mı? Yaptık arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok anlamadım ya. Sakın bunu açmayın ya. Neyse bakalım arkadaşlar biraz gireyim. Heh, burada yokmuş. Burada da yokmuş. İyi var be. Arkadaşlar bak kendimi büyüttüm. Aha aha. Aha arkadaşlar ya. Neyse. Heh, burada oldu arkadaşlar. Bura benim odam. Arkadaşlar meşale koyayım arkadaşlar. Buraya her yer aydınlansın. Arkadaşlar bu arada yatak nasıl koyuluyor söyleyeyim. Böyle koyuluyor biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar. Bu arada da siz böyle yapın arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Bu arada da Onu da oraya bırakın arkadaşlar isterseniz. Buraya kaldı, doğru değil mi arkadaşlar? He. Bunu bu burayı da böyle yapıyorsun, kapatıyorsun. Kapatmıyorsun yani. Ha bak arkadaşlar, siz sana böyle bakamaz arkadaşlar, anladın mı? Arkadaşlar burayı da kapatmamamız lazım. Ee, burada da kapak kapatmamız kap, kapatmamız lazım. Bakın arkadaşlar, odamız budur. Arkadaşlar doğru değil mi bak? En sevdiğim ya. Yatakta hoplamak neyse arkadaşlar. Evimiz küçücük oldu arkadaşlar. Böyle, böyle yaptık arkadaşlar. Bir tane daha bırakalım ki. Arkadaşlar bir tane daha. Arkadaşlar öyle yaptık ki. Biraz aklı adamın mesela başka birisi. Böyle açıp ağlamaz. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle zannetsin. Arkadaşlar bak ne, ne düşünüyorum söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane aa böyle yanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ileriye gireyim. Ha. Sonra böyle arkadaşlar bekle, size bir planım var arkadaşlar bak. Ama hiç kimseye söylemeyin. Bakın. Ateşi var ya. Bak arkadaşlar böyle bir adam bilme, bilmiyor tamam mı arkadaşlar? Bilmiyorum ama aslında heh. Arkadaşlar adam zannedecek ki adam zannedecek aha kapı böyle içine ama değil ama ay yanlış yaptım arkadaşlar, bekle. Burada bir tane biraz bekle. Arkadaşlar bunu anladın mı? Şimdi böyle koyduk, adam böyle bakmamız lazım, sonra geri gidiyor. Aa böyle yanlış. Aa yandım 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 yandım. Oha yandım oha. Çıktım son anda ya. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle evimiz var arkadaşlar. Bak bak bak. Arkadaşlar herkesi şaşırtmak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Neyse. Buraya anam lan. Arkadaşlar görünmezlik işte görmediniz mi? Vah. Geçtim neyse arkadaşlar. Şimdi merdivenimizi alıyoruz. Ah buraya. Neyse bir tane daha ev yapmamam lazım arkadaşlar. Burayı tamamlandıktan sonra arkadaşlar böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ama benim var evim, ama benim arkadaşlar evim var. Gerçekten evim var. Yapmışım zaten. Evet.